Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımda mutlaka işinize yarayacak bir video vardır. Onları da seyrederseniz memnun olurum. Şimdi arkadaşlar, O B D iki cihazına Renault Clio aracımızın beynine bağlanacağız. Şurada TORG Lite uygulamasına basıyoruz. Böyle bir yazı çıkıyor. OK'ye basıyoruz. Şimdi bekleyeceğiz. Evet. Aracımızın beynine bağlandık. Şimdi coolant yazan su sıcaklığı, devir. Bakın devir verdim mi yükseliyor. Voltaj, akü voltajı on dört nokta yedi. Akümüz yeni, e, şarj dinamomuz yeni, elektrik üretimi güzel. Vakum diyor, bu emiş, hava emiş şeyi sensörden aldı bilgiler. Intact P C diyor. Şimdi bunları böyle bu şekilde de uygulamayı isterseniz gösterge, isterseniz dijital yapabiliyorsunuz. Ben genelde sadece şu şekil telefon uygulamamdan aracımın sade sıcaklığını, e, sürekli gözümün önünde olsun diye, bir de net olsun diye, mesela gösterge hata yapabilir, kablosu çıkar sarsıntıdan, e, bir şeyler olur ama bu beyinden bağlandığı için direkt motor beyninden verileri alıyor. O yüzden özellikle Renault, Dacia bazı araçlarda hararet göstergesi olmayanlar için falan veya devir saati olmayanlar, ki hararet göstergesi olmayanlar var. Sadece bir kırmızı lamba yanıyor. O da motor hararet yaptığı zaman, iş işten geçtikten sonra yanıyor. Ama yine de, e, gözünüzün önünde telefon uygulamasından O B D iki E L M cihazıyla, e, bu şekilde aracın verilerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde küçük yapıp bütün verileri de daha buralara ekleme yaparsınız. Bütün veriler gözünüzün önünde olur. Araç beyninden aldığınız veriler. Kafanız rahat olur yani. Basit bu O B D cihazları çok ucuz. O kadar pahalı bir şey değil. N on birde, hepsi burada nokta com'da hepsinde var. Alabilirsiniz yani. Aracınıza takın, kullanın. Aracınızın verilerini görün. İyi günler arkadaşlar.